Zeynep, sen de hala kıyafetini almadın değil mi?
Ama kafamda kombinimi oluşturdum. Ne alacağımı biliyorum. O yüzden de ayakkabı ve çantamı alıp sonra hemen elbisemi alacağım.
Nasıl bir ayakkabı arıyorsun peki?
Şu, bu tarz bir şey olabilir. Bunu hatta elimde alayım. Bu olabilir.
Hızlıca seçimini yap da ayağında görelim.
Hemen ben ayakkabılarımı seçip sonra deneyelim beraber. Ay, ikisi de çok rahat. İkisi de mükemmel. Evet, ben de çok beğendim.
Ama sana bir tane de sürpriz bir ayakkabım daha var.
Onu da deneyeyim.
Fiyatlarını da öğrenelim mi?
Bu ne kadar?
beş yüz seksen dokuz, beş yüz seksen dokuz, sekiz yüz seksen dokuz.
Ama bize değil tabii ki.
Ama kasada doya doya moda özel indirimler her zaman var.
Teşekkür ediyorum. O zaman şunu da deneyeyim hemen.
Ayakkabıyı da dene Zeynep, hemen görelim.
Nasıl oldu ayakkabın?
Mağazanın efsane ayakkabısıdır söyleyeyim.
Gerçekten harika bir model.
Beğendiysen hemen alıp çıkman gerekiyor Zeynep.
Ben hemen kararımı verdim ve istediğim ayakkabıyı alıyorum.
Biz seni kasada bekliyoruz o halde.
Ayakkabının fiyatı beş yüz seksen dokuz, çantanın fiyatı iki yüz elli dokuz.
Bana
Doya doya modaya özel fiyatlar. Nazife abi.
iki yüz T L.
At git bakalım.
Teşekkür <laughs> ediyorum.
Şimdi nereye gidiyoruz Zeynep?
Şimdi hemen elbisemi almaya gidiyoruz. Hadi bakalım dış ses. Abicim görüşürüz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Nasıl bir aksesuar arıyorsun Aleyna?
Ufak böyle bir zincir kolye bakıyorum. Çok incecik bir şey istiyorum. Şöyle bir şey de olabilir aslında.
Fiyatı ne kadarmış?
yirmi beş T L'di ise. Ben kolye almaktan vazgeçtim. Çünkü küpemi çok pırıltılı bir şey seçtim. Elbisemin önünde detay var. Ayakkabım biliyorsun çok taşlı. O yüzden tek bir pırlanta bana çok iyi gelecek.
Seçimini yaptıysan seni kasada bekliyoruz Aleyna.
Merhaba, kolay gelsin. Bunu almak istiyorum. Ne kadardı onun fiyatı? Fişimi de alabilir miyim lütfen?
Eksik parçan kaldı mı?
Çantamız kaldı bir tek dış ses. Çantamızı da aldıktan sonra alışverişimi tamamlıyorum. Şimdi çantacıya koşuyoruz. Bay bay.
Havuz başında kokteyl şıklığı için Nihan da aksesuarlarını tamamlamak üzere.
Bunun tanesini öğrenebilir miyim?
İki buçuk lira tanesi.
Karar verdiğine göre ödemeni yapabilirsin Nihan.
Çok teşekkür ediyorum. Ben mümkünse fiş alabilir miyim?
Tabii. Tabii vereceğim efendim.
Sen ne durumdasın Banu?
Her şeyim var ama elbisem yok. Koş dış ses.
Sana yetiştiremeyeceğini söylemiştim ama koş bakalım, belki biraz zaman kazanırsın.
Koş dış ses, koş. Çok az vaktim kaldı. Elbisem yok da.
Sen koş Banu, biz de bu arada diğer yarışmacılarımız ne durumda ona bakalım.
Bence bu güzel.
Alıyor musun Tina?
Bunu alıyorum.
Kasaya gidelim o halde.
Evet, kasa.
Yine hemen ayakkabını seçip koltuğun altına koymuşsun onu.
Evet, aynen, kimse görmesin diye.
Tebrik ederim seni.
Bunu ve şunu istiyorum.
Çantana ne zaman karar verdin Tina?
Tabii ki gizli aldım.
Fiyatını da öğrenelim mi?
iki yüz seksen dokuz lira, üç yüz seksen dokuz lira da ayakkabısı Tina.
Evet.
At yüz elli lira git.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi koş.
Koş hadi. Bu arada Hülya da çanta arayışını sürdürüyor.
Merhaba. Çanta, çanta, çanta.
Nasıl bir çanta arıyorsun bakalım?
Çanta dediğime bakma. Çünkü küçük çanta. Bir tane bulduk. Şu fena değil. Bunu şöyle elime alırım. Varla yok arası. Havalı havalı. Şöyle gezerim.
Fiyatı ne kadarmış bu çantanın?
Fiyatı nedir acaba çantanın?
iki yüz kırkmış. Peki bunu bana düz iki yüz yapar mısınız doya doya moda için? O hemen kabul etti. Buyurun. Fişimi rica edebilir miyim? Çok teşekkür ediyorum güzel mavi gözlü hanımefendiye. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Ay, elbisem son beş dakika.
Hoş geldin Zeynep. Elbisen hazır tatlım.
Takı alacağım.
Şöyle vereyim ben. Zaten hazır Rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Fişimi de alayım. Çok teşekkür ediyorum.
Kıyafetini aldığına göre şimdi nereye gidiyoruz Zeynep?
O zaman şimdi hemen takılarımı almaya gidiyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Hoşça kalın.
Bu arada Pınar da aksesuar seçimine geçiyor. Alışverişini yetiştirebilecek misin Pınar?
Yetişirim, yetişirim.
Tüm bunlara bütçen yetecek mi bakalım?
İndirim alırım inşallah.
Seçimini yaptıysan kasaya gidip pazarlık yapalım.
Ay merhabalar. Pardon, bana fiş vermelisiniz. Bunların fiyatı ne kadar toplam beraber?
on beş yirmi beş daha tam iki yüz lira yapıyor senin.
Tamam, buyurun. Fiş lütfen.
Hemen fişini vereyim ben sana.
Hiç pazarlık yapmadan tüm aksesuarına iki yüz lira ödüyor Pınar. Alışverişin bitti mi?
Alışverişimi bitirdim. Şahane bir keyfim var şimdi. Aa, yorgunluğun tadını çıkaracağım.
Sen buluşma noktasına giderken biz de Aleyna'nın yanına gidelim.
Ben geldim yine. Nerede benim abim? Abi çanta için geri geldim. Yok o değil, ilk verdiğin. Evet o. Abicim bunun fiyatı ne kadar?
Aleyna fiyat iki yüz seksen dokuz lira da elli lira at gitsen.
iki yüz seksen dokuz. elli T L atıp gideyim.
Hadi koş.
Abi kasaya vereyim tamam.
Hadi kasaya ver gel.
elli T L bırakıyorum. Bir de fişimi alabilir miyim?
Tabii ki.
Hadi görüşürüz, dış ses, çıkıyoruz.
Nasıl bir aksesuar arıyorsun Zeynep?
Ben çok sade bir şey istiyorum. O yüzden de.
Kızlar sadece beş dakika süreniz kaldı.
Evet, şimdi bunu alıp hemen terziye gideceğiz. Tamam, bunu alayım.
Birbirinizi görmezden mi geliyorsunuz siz?
Konuşmak istemedim. Benle ilgili konuştukları hem çok yanlış hem de e, sevmedim yani.
Merhaba Üçlü Koalisyon, merhaba Tina.
Hadi ben aldım gidiyorum.
İnşallah gidişlerini de göreceğiz gerçekten.
Tina, Zeynep'e merhaba bile demedin.
Evet, demek istemedim.
Tina'ya ne dedin de böyle oldu Zeynep?
Vallahi o kadar çok şey söyledim ki. Birine alındı herhalde ama iyi olmuş alındığı. Ne güzel. Demek ki gol olmuş.
Bu arada aksesuarına ne kadar ödüyorsun Tina?
seksen T L.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Hadi koş.
Zeynep, süren bitmek üzere. Kararını versen iyi olur.
Tamam, seçtim ben.
Sadece küpe mi alacaksın?
Bence küpelerim yeterli olacak. Belki bir yüzük tarzı bir şey. Ha, ya da şöyle. Aa evet, şu da çok zarif. Ne kadar bunlar?
yüz lira efendim.
Ne kadar bütçen kaldı peki?
yüz elli T L'm kaldı. Şöyle oluyor mu peki?
Oluyor efendim. Tam burası yüz T L.
Fişimi alayım ben şöyle. Aksesuarlarımı da şöyle alayım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ne kadar?
Yani normalde hiç yapmadığım fiyat yapıyorum size, yani yarışmacılara beş yüz lira sizin fiyatınız oluyor.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlısı olsun.
Yine sıkı bir indirim aldın Banu.
Banu Teker'in olduğu yerde her zaman herkes indirim yapmak ister.
Buluşma noktasına doğru gidelim o halde. Nasıl bir aksesuar arıyorsun peki?
Küçücük böyle taşlı bir küpe, bileklik ve bir tane yüzük istiyorum. İnşallah sana kahve parası kalır yani.
Bunlardan sonra pek umudum yok ama neyse.
Bakın bileklik olabilir.
Fiyatı ne kadarmış?
kırk dokuz T L alabilirim. Bunu alacağım, bunu alacağım. Bir de iki tane küpe istemiştim şunlardan.
Tamam.
Ne kadar yapıyor acaba?
Toplam yüz altmış lira yapıyor.
Peki bir indirimimiz yok mu?
yüz elli lira aldım.
Tamam. Zaten yüz elli lira param Kalmış. Son paramı da aksesuarcıya veriyorum.
E benim kahve param ne oldu? Kalmadı mı?
Vallahi kalmadı. Biliyordum aksesuarcıya girince böyle olacağını. Sonra alırım ben sana kahve. Günler torbaya mı girdi? Önemli olan iyi olalım, şık olalım.
Önemli olanın ne olduğunu çok iyi anladık Hülya.
<laughs> Puan alalım. Önemli olan bunlar.
Bu arada Tina terziye verdiği elbiseyi almaya geliyor.
Hazırmış çok şükür. Abi çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sadece otuz saniye süren kaldı Tina.
Hadi kuş toplama noktasına gidelim.
Hühü. Selam canım, ben geldim.
Portakalı biten enerjini yenilemek için tüketiyorsun sanırım.
Evet, portakal e, vitamin verir, size de tavsiye ediyorum. Portakal suyum hazır mı? Hazırmış dış ses. Allah düştü.
Oyuncak mı sandın onları Nihan? Portakal suyu ne kadarmış bu arada?
Fiyatını öğrenebilir miyim? yirmi beş. Pipet alabilir miyim? Alabilirim galiba. Buyurun efendim.
Bu cömertliğini unutmayacağım Nihan. Teşekkür ederiz.
Hadi gidebiliriz şimdi, kızların yanına gidelim.
Havuz başında kokteyl şıklığı için Bakırköy'ün altını üstüne getirdiğimiz iki saatlik alışverişin sonunda buluşma noktasında bir araya geliyoruz. Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Alışverişiniz nasıl geçti bakalım? Pınar'ı ortaya alıp üçer üçer ayrıldınız sanırım. Sen tarafsız mısın Pınar?
Evet, tarafsızım.
Ben de tarafsızım. Ben kimseyi taraf tutmuyorum.
Hülya ve Aleyna diğer gruptaki kızları potanın kraliçeleri olarak adlandırmışlardı Tina.
Öyle bir üçlü demedik, şöyle dedik. Partiye gidiyorlar ya, başarısızlar. Hani biliyorsunuz ilk üçe bile girdikleri görülmedi arkadaşların daha. Başarısızlıklarını kutlamaya gidiyorlar herhalde.
Neyse ben konuşmayayım,
Benim için de potanın kraliçeleri.
Kim ağlıyor?
Ben, Ben başarımla değişeceğime, başarısızlığımla değişmeyeyim, kalayım böyle daha iyi Hülya'cığım.
Yalnız bu yarışmada başarılı olman gerekiyor, hatırlatayım ya.
Ben öğrenmeye geldim ya.
Ama biz buraya iddiamızı göstermeye geldik. Öğrenmek, evet öğreniyoruz ama aynı zamanda da kendimizi gösteriyoruz.
Ben iddiasız değilim, ben iddialıyım ancak bilmediklerimi öğrenmeye geldim. Aleyna, bunu da sen öğren.
Bu tartışmanın daha fazla uzamasını istemiyorum arkadaşlar. Herkes hazırsa doya doya moda villasına doğru yola çıkalım.
Hadi gidelim.
Kızlarımız günün finali için backstage'de yerlerini aldıkları gibi saç ve makyaj hazırlıklarına başlıyor ve günün tüm yorgunluğunu bir anda silip atıyorlar. Havuz başında kokteyl şıklığı için günün finali başlıyor.